Selam arkadaşlar, merhaba, ben Yunus Emre Şahbaz, M M A Federasyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yapacağım antrenmanda e, evdeki materyalleri kullanmak amaçlı yapacağımız bir antrenman olacak. İşte koltuklar, e, sandalyeler, sadece evdeki olan kullandığımız günlük eşyalarımızla, materyallerle yapacağımız antrenman modeli olacak. Gelişimi güzel bir antrenman. İzleyip e, yaparsanız sevinirim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. İlk harekette on beş tekrar row çekiş, sandalyede row çekiş yaptık. Ee, on beş tekrar yapıyoruz birinci hareketi. İkinci harekette handstand'de bacaklara değme hareketinde on tekrar yapıyoruz. Handstand indik kalktık. on tekrar. Üçüncü hareket dipste stabil duruş, bacakları indirip kaldırma hareketini yaptık. Bunun da toplam sayısı on tekrar. Dördüncü hareket durduk, bacağı içe sokup geri dışarı çıkartma hareketini yaptık. Bunda da toplamda yirmi tekrar. Hareketleri yaparken karnımızı sıkarak yapıyoruz, sabit, stabil olarak. Ee, sonraki bütün hareketleri bitirdiğimizde dört, dört hareketi bitirdik. Bir set olarak altı sette bitiriyoruz antrenmanı. Teşekkürler. Bu tip antrenman modellerini devamlı görmek isterseniz YouTube sayfamızda, e, beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Teşekkürler.